Merhaba örgücanlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir diyorum dostlarım. Güzel bir pembe tonum var elimde, koton ipim var arkadaşlar. Bu ipimle şöyle güzel bir tığ çalışması yapacağım. İnşallah hoşunuza gidecek bir tığ çalışması olur diye düşünüyorum. Yapacağımız modeli çeyizlik yeleklerde, etol şallarda kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Yapacağınız ipi, yapacağınız e, işe göre seçerek modelimizi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bebek kıyafetleri için bebek ipi, e, büyükler için, anne anneler için yapıyorsanız ona göre ipler, çeyizlik yelek için çeyizlik ipler, angora iplerle çok güzel durabilir modelimiz. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Zincirimizi çekeceğiz. Üzerine modelimiz alt kısmı için bir sıra trabzan yapacağız arkadaşlar. Modelimiz altı zincir ve katlarından oluşacak. Ona göre ayarlamasını yaparsanız sizler de başlarken daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. Ben şöyle bir miktar zincirimi çekip hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, zincirimizi çektik, tığımızı doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin gözüne batarak arkadaşlar buraya bir tane üçlü trabzan yaparak başlayacağım trabzanlarımı. Bütün zincirlerin içine bu şekilde üçlü trabzanlarla bir sıra lastik yapacağım arkadaşlar modelim için. Eğer yelek yapacaksanız en az yapacağınız lastik sayısı, lastik için alt trabzan sayısı dört beş sıra lastik yapman, trabzan yapmanız gerekiyor lastik için. Eğer bir etol şal yapacaksanız bu modelimizden bir sırası yeterlidir etol şal için arkadaşlar. Çünkü etol şalda alt kısmında çok fazla lastik hoş görünmez. Bu şekilde bir sıra trabzan yaparak sıranın sonuna kadar götüreceğim. Arkadaşlar bir sıra trabzanlarımızı yaptık. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi burada dönüş yapalım. bir, iki, üç, dört, üç zincir de yeterli ya. Şöyle tığımızı doluyoruz. Dibine değil bir yandakine batarak. Eliniz sıkıysa dört zincir çekin arkadaşlar. Bazen ipler de kalın olduğu için normalde üç zincirle çek dönüş yapmam. Ben dört zincirle dönerim ama bazı ipler gerçekten kalın olduğu için dört zincir fazla geliyor. Ama siz elinizde kullandığınız ipinize, tığınıza göre dönüşlerinizin zincirlerini siz ayarlayın. üç tane trabzanım oldu.
dört, beş, altı tane trabzanla kenarımı yaptım. Bakın zincirimi de trabzan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanımı yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç göz atlayıp şu dördüncü göze arkadaşlar, yanlış olmasın, modelimi şöyle bir tekrar kontrol edeyim. Evet, dördüncü zincirin gözüne batarak buraya bir tane trabzan yapıyorum. Araya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç göz atlayıp dördüncü göze batıyorum. Bir trabzan yanına birer daha yaparak burayı altı tane trabzana tamamlayacağım. dört oldu. beş, altı. altı trabzanımı yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç göz atlayıp dördüncüye şu şekilde tekrar bir trabzan. Araya üç zincir, aynı yere batarak bir trabzan daha yapıp buraya bir tane V oluşturuyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç göz atlıyorum. Dördüncüsüne bir trabzan yapıyorum. Yan yana gene altı tane trabzan yapacağım. dört, beş, altı. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç göz atlayıp dördüncüye. bir, iki zincir, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki e, zincirimi çektikten sonra bir, iki, üç göz atlayıp dördüncüye bir trabzan daha yapıyorum. Yanına bir trabzan daha, yanına bir trabzan daha. Bakın arkadaşlar, ilk sıramı bu şekilde oluşturdum. Bunu bir yelek olarak düşündüğüm için şu ön tarafa altı tane trabzanımla başladım. Yan taraflara modelimi kurdum. Şu kenar kısmını da dikiş yerine gelsin diye bu şekilde düşündüm ve üç tane trabzanımla burayı bitirdim. bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Tekrar hemen trabzanlarımın tepesine, aynen üç trabzanımın tepesine üç tane trabzanla burayı bu şekilde köşemi yaptım.
Şimdi burada arkadaşlar hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Orta göze batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapacağım öncelikle. İpinizin incelik ve kalınlığına göre fıstığımızın dolgu sayısını ayarlayın arkadaşlar. bir pardon. bir, iki, üç, dört dolgu benim şu an elimde kullandığım ipime yeterli geldi. bir, iki seferde boşaltıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapacağım. bir, iki, üç, dört. Kapatıyorum fıstığımı iki seferde bu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapacağım. bir, iki, üç dolgulu fıstığımı yaptım. bir, iki seferde kapattım. Bakın buraya üç tane fıstık yaptım yan yana. Tığımı doluyorum. Hiç zincir çekmeden direkt şu ortadaki altı trabzanlı kısma geçiyorum. Bunların üzerlerine hep birer tane trabzan yapacağım şimdi. üç, dört, beş, altı tane trabzanımı yaptım. Bakın şu şekilde. V'nin ortasına üç tane fıstık yaptık. Geçtik altı tane trabzanın üzerine altı tane trabzan yaptık. Tekrar burada hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Ortaya batıyorum. Aynen buraya dört tane, dört dolgulu fıstığımı yapacağım. bir, iki seferde kapatıyorum. Bir zincir doluyorum. Aynı yere bir fıstık daha. İpiniz ince ise arkadaşlar beş altı dolgu yapın fıstıklarınızı, tok dursun fıstığımız. Fıstık aralarında birer zincirimiz var. üç, dört dolgu yapıp iki seferde kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımı dolayıp altılı trabzanımın tepesine geçeceğim. Bu sırayı bu şekilde yaparak arkadaşlar sıramı sonuna kadar götüreceğim. Bakın bu şekilde bir işlem yaptık. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde bitirdik. Sıramızın sonuna geldik. Bakın modelimiz şimdilik bu şekilde. Şimdi bu sırada arkadaşlar, yani başlayacağımız sırada modelimizde kaydırmalar yapacağız. O da nasıl olacak? Fıstıklarımızın tepesi, birazcık şöyle videomu yaklaştırmak istiyorum arkadaşlar. Şuradaki fıstıklarımızın tepesine şu altılı trabzanları yapacağız. Trabzanların tepesine de fıstıkları kuracağız. Bu şekilde şimdi o teknikle devam edelim. Bakın burada altı tane trabzanımı yaptım. Yelek olarak düşündüğüm için burayı ön bant yaptım arkadaşlar. altı tane. bir, iki, üç zincirle dönüyorum. Tığımı doluyorum. Buradaki altı trabzanımın üzerine altı tane trabzanımı yapacağım. Çünkü bu bizim yeleğimizin ön bantı diye burayı aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Burada bir değişiklik yok. Sizler kenar bantını dört, beş ne istiyorsanız o şekilde koyabilirsiniz. Ben altı tane bıraktım.
Şimdi bizim modelimizin üstüne geldik. Burada ne yapıyoruz? Araya bir tane zincir çekeceğim. Fıstıkların tepesine altı tane trabzan yapacağım. Şuradaki trabzanları fıstıklarımın tepesine yapacağım. Bir zincirimi çektim. Tığımı doladım. Bakın ilk fıstığımızın şu tepesine giriyoruz. Şu ara kısmına şöyle yaklaştıracağım daha çok. Şu arasına giriyoruz. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Doluyoruz tığımızı. Şu ara kısma girip bir trabzan yapıyoruz. Bakın iki tane trabzanımız oluştu. Bizim altı trabzana ihtiyacımız var. Doluyoruz tığımızı. Şuradaki fıstığımızın tepesine giriyoruz. Aynen bir trabzan yapıyoruz. Aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz arkadaşlar. Trabzanlarımız dört oldu. Bakın şuradan itibaren sayıyoruz. Burayı değil. bir, iki, üç, dört trabzanımız oldu. Doluyoruz tığımızı. Ara boşluğa girip bir trabzan. Doluyoruz tığımızı, fıstığı, en son fıstığın tepesine bir trabzan daha yapıp altı trabzanımızı tamamlamış olduk. Şimdi burada bir, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Buradaki trabzanların tepesine de fıstıklarımızı yapacağız. Onun için ne yapıyoruz? İki zincirimizi çektik. bir, iki, şu üçüncü, bakın bir, iki, üçüncü trabzanla şuradaki, yani şöyle söyleyeyim. bir, iki, üç trabzan atlıyoruz. Şu ara boşluğa giriyoruz. Buraya bir tane trabzan yapıyoruz. Araya bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Aynı yere batıp bir trabzan daha yapıyoruz. Bakın şuradaki V'mizi buraya yaptık arkadaşlar. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Geliyorum fıstıklarımın tepesine trabzanlarımı yapmaya. Öncelikle ilk fıstığımın tepesine giriyorum. Bir trabzan. Tığımı doluyorum. Ara boşluğa girip bir trabzan. Doluyorum tığımı. Ortadaki fıstığın tepesine giriyorum. Bir trabzan. Doluyorum. Aynı yere bakın. Aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. Ortada. Doluyoruz tığımızı. Şu boşluğa bir trabzan. Doluyoruz tığımızı. Son fıstığın tepesine de bir trabzan daha yapıyorum. Şöyle göstereyim ne yaptığımızı. Bakın arkadaşlar. Fıstıkların tepesine trabzanlar, trabzanların tepesine fıstıklar yapmak için V'lerini yapıyoruz. Sıramın sonuna kadar bu şekilde götüreceğim. Evet arkadaşlar, modelimden birkaç sıra daha yaptım. Çok güzel durdu gerçekten modelimiz. Şöyle bakın. Yeleklerde falan harika duracak bir model arkadaşlar. Bebek battaniyelerinde de çok güzel durur. Yerlerini değiştirerek ilerleyip gidiyor modelimiz. Bakın ee, ilk başta ne yaptık? Fıstıkla başladık. Altı trabzan, fıstık, altı trabzan derken ikinci sırada fıstıkların üzerine trabzan, trabzanların üzerlerine fıstıkları kondurarak modelimizi devam ettik.
Çabuk da ilerliyor. Kullanışı da güzel böyle, hani böyle düz e, modeller daha güzel kullanışa elverişlidir arkadaşlar. Kenarlarımı bu şekilde yaptım. Şurayı yelek olarak düşündüğüm için ön bant yaptım. Sizler de yapacağınız çalışmalarda değerlendirirseniz hoşunuza gideceğini düşündüğüm için anlatmaya çalıştığım modelimi dostlarım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın dostlarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.